Kıbrıs Çarşısı esnafıyla bir araya geldim. Buradaki esnaflarımız tekrardan bir görüşme istediler. Bunlarla oturup sorunlarını dinledim. Buradaki esnaflar şu an ne yapacaklarını şaşırmış durumda belirsizlikten dolayı. Başkanım, burayla alakalı son durum nedir? Yıkılma durumu ne zaman olacak? Buradaki esnaflar için bir proje var mı? Geçen ay oradaki esnaflar işgaliye dediğimiz kira bedellerinin de tamamını ödemişler. Bu esnafların bir önerisi var. Tabii bunu da buradan dile getirmek istiyorum. Belediyemiz bir yer bize belirlerse biz buranın maliyetini, masrafını esnaflar olarak karşılarız. Artık bunun sürecini belediye ile anlaşırız. Projeyi de belediyemiz belirler. Ama bu konuda yardım istiyorlar ve destek istiyorlar. Son olarak da birçok defa gündeme getirdik. Bununla alakalı çalışma yapıldı. Emekçi çalışanlarımız sürekli bize yazıyorlar, arıyorlar. Bu konuda yarım maaşları içeride kaldığını söylediler.
Hı hı.
Bununla alakalı da bir çalışma var mı? Ne zaman bu ödemesi yapılacak diye bir bilgilendirirseniz onlar adına teşekkür ederim.
Hay hay.